Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanlığı'nı inanın bana 25 Kasım 2020'de hocam bir bildiriyle yola çıkarken inanın bana bütün hedefim şuydu. Gerekirse 3 yıl eşimi Konya'da yalnız bırakacağım ama ben bu Kemalizmin, bu namus sesini Anadolu'ya bir sis çanı gibi asacağım. Her yeri dolaşacağım. İnanın bana, inanın bana bugün Atatürkçü Düşünce Derneği'nin varlık nedeni budur arkadaşlar. Bu millete unutturulmuş olan Kemalizmi yeniden hatırlatmak. Bu millete unutturulmuş olan tam bağımsızlığı yeniden hatırlatmak. Bu millete unutturulmuş olan kamu ve özel sektörün üretim bazında işbirliğiyle ülkenin kalkınabileceği gerçeğini anımsatmak. Bu millete yeniden laik bilimsel eğitimle ancak çocuklarının dünya çocuklarıyla yarışabilir çocuklar olacağını anlatmak. Bu millete yeniden toplumcu sağlık hizmetinin bütün yurttaşların en temel insanlık hakkı olduğunu, sağlığın asla metalaştırılamayacağını, eğitimin asla ticarethaneye döndürülemeyeceğini anlatmak. 5 yılda 5 müteahhide 220 milyar dolar pompalayan adamlar bu milletin çocuklarına aşıyı, testi parayla yaptılar. Bu milletin çocuklarını özel okullara mahkum ettiler. Ben küçücük bir ormancının oğlu Hüsnü Bozkurt. Kardeşim de Mehmet Kürşat Bozkurt. İkimiz de doktor olduk. Ne özel ders gördük ne bilmem ne. Babacığım da lise muadili okul mezunu bir küçücük memur idi. Tek kör kuruşta başka geliri yoktu. Annem de ev hanımıydı. Bu ülkenin Kemalist Cumhuriyet olduğu dönemde o Kemalist Cumhuriyet'in eğitimi, sağlığı, ekonomisi böyle bir takım adamların talanına açılmadığı dönemde bir küçük memur iki çocuğunu da okutup doktor edebiliyordu. Şimdi arkadaşlar buna mahkum değil bu ülke. Bunu anlatacağız. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bir başka işi yok. Kim istiyorsa başka bir sürü dernek var. Hepsinde faaliyet gösterilebilir. Hepsi de çok değerlidir. Hepsi de demokratik kitle örgütüdür. Eyvallah, tamam. Ama bizim bir tane işimiz var. En en önemli iş o. Bu sesi Türkiye'nin her yerine duyurmak ve insanlara bu ahlaksızlığa mahkum olmadıklarını anlatmak. Çünkü bu düzenin adı ahlaksızlık. Çünkü Kemalist Cumhuriyet, bak bir şeye daha itirazım var söyleyeyim. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak bir emperyal tuzağa düşmektir arkadaşlar. Demokrasinin kimin için istendiği önemlidir. Demokrasi dediğimiz şey soyut bir kavramdır. Kim için demokrasi? Şimdi buradaki genç çocukların yarın üniversiteyi bitirdiği zaman iş bulabilme garantileridir demokrasi. Var mı? Yok.
Fabrikası kapatıldığında kapının önüne konan işçinin iş güvencesidir demokrasi. Var mı? Yok. Çalıştığı hastanede 36,5 saat nöbete zorlanıp evine giderken tırın altına giren doktor hanımın yaşam güvencesidir demokrasi. Var mı? Yok. Pazarda pazar artıklarından çoluk çocuğunun nafakasını toplamaya çalışan iki büklüm kadının evlatlarının rızkını temin etme özgürlüğüdür demokrasi. Var mı? Yok. Ya siz hangi cumhuriyeti ne demokrasisiyle taçlandıracaksınız be? Bu cumhuriyetin kuruluşu dünyanın en demokratik cumhuriyetidir. Niye biliyor musunuz? Çünkü Anadolu'nun mazlum halkının hak ve çıkarlarını koruyarak kurulmuştur o cumhuriyet. Siz cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağım derken 100 yıldır demokrasinin olmadığını söylüyorsunuz. Tersinden okursanız sonucu budur. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Demokrasiyle taçlandırmak değil, Cumhuriyetimizi yeniden Atatürk'le, yeniden Kemalizmle taçlandıracağız değil, hep beraber dökülelim de. Evet. Bu milletin 1000 yıl sonra inandığı kitapta ne yazdığını öğreten adamın adıdır Mustafa Kemal. Bir daha söylüyorum. Şu topraklarda yaşayan herkese inandığını zannettiği kitapta Allah'ın ne söylediğini öğreten adamın adıdır Mustafa Kemal Atatürk. Çünkü bu coğrafyanın insanı tam 1000 yıl güya duvarlara çivilediği, asla okuyup anlamadığı bir kitap üzerinden Müslüman olduğunu söylemiştir. Ne zaman ki Mustafa Kemal cebinden parayla Elmalılı Hamdi Yazır'a o Kur'an-ı Kerim'i çiviyle asıldığı duvardan indirtip milletin kütüphanesine sokmuştur, o zaman öğrenmiştir. 13 Eylül 1921'de Sakarya Zaferi, yani Yunan ordusu Sakarya'nın batısına çekilmiştir. Aynı meclis bu sefer Gazi Mustafa Kemal'e Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi vermek için toplanmıştır. Aradaki süre 3 ay değildir. Ve o Mustafa Kemal, o tekalifi milli emirleriyle orduyu hazırlamaya çalışırken arkadaşlar, sevgili Ahmet Hocam, sevgili hanımefendiler, değerli GYK üyelerimiz, savaşın en civcivli anı, meclis küpür küpür kaynıyor. Ordu Palatya'ya kadar çekilmiş. Kayseri'ye mi gidelim, Sivas'a mı gidelim tartışmalar. Mustafa Kemal cephede 15-21 Eylül, 15-21 Mart 1921 arkadaşlar. Ankara'da 1. Maarif Kongresi topluyor.
Böyle bir salon. İşte ne kadar öğretmen varsa 50-60 bakıyor ki 7-8 tane kadın öğretmeni ayrı oturtmuşlar, erkekler ayrı. Çağırıyor. Cepheden geliyor 16 Mart günü. Kongrenin açış konuşmasını yapacak. Dernek başkanını çağırıyor, diyor ki beyefendi diyor, sizin Türk kadınının iffetinden mi şüpheniz var, yoksa Türk erkeğinin izzetine mi güvenmezsiniz? Sevgili arkadaşlar, böyle bir lafı hala bugün 2021 yılında bırak geçtim bu ülkeyi dünyada edecek ikinci bir adam yoktur ya. Mustafa Kemal gerçekten bir üst insan, gerçekten dünyanın gördüğü en büyük devrimci, gerçekten tam anlamıyla bir ilteriş, öz Türkçesiyle yani devlet kurucusu, gerçekten yoklukları varlığa dönüştüren, cumhuriyet yok, cumhuriyet, devlet yok, devlet, vatan yok, vatan, millet yok, millet, dil yok, dil, tarih yok, tarih, coğrafya yok, coğrafya, kadın yok, kadın, laiklik yok, laiklik. Devrimcilik diye bir şey yok, devrimcilik. Şubat 1923'te İzmir'de İktisat Kongresi topluyor yani. İktisat Kongresi. Hadi tamam, zafer kazanıldı. O İktisat Kongresi'nin bittiğinde bir misak-ı iktisadi diye bir ekonomi andı yayınlanıyor. 12. maddesini Mustafa Kemal kendi el yazısıyla böyle aynı o 1935 kurultayında divana gönderdiği gibi yazıp gönderiyor. 12. madde de bu olsun diyor. Ne yazıyor biliyor musunuz bu 12. madde? Lütfen girin bakın. Türk kadını ve kocası çocuklarını misak-ı iktisadi esaslarına göre yetiştirir. Bir daha söylüyorum hanımefendiler. Türk erkeği demiyor. Türk ailesi demiyor. Türk babası demiyor. Türk kadını ve kocası. Dünyada bir erkeği karısı üzerinden tarif eden bir başka dünya lideri yok. Gerçekten yok.